Yine mi süseceksin Cumali Efendi? Hazırsın hemen.
Koyun otlatırken çekelim dedik biraz da arkadaşlarım. Annem eve gitti iftarlık hazırlamaya. İki sürüyü yine birleştirdik. Cumalimiz. Bak bak geliyor gene. Çekil. Git oğlum. Bak beni süsersen var ya. Sana en iyisi senin hakkından bu gelir. Görüyor musun şunu? Döverim bak. Döverim. Bir ara beni boynuzlu koç süstü. Bunlar o kadar acıtmıyor. Acıtıyor ama o kadar acıtmıyor. Boynuzlu koyun süstü. Yine babam gelin sürüsünü güderken arkamdan geliyorlardı hiç. Aklıma bile gelmedi gelip de bana vuracağı. Tam belime dek getirdi. Bu omurilik kemiğime. Sırtımdan vurdu. Belim kırıldı zannettim. Olduğum yere çökmüş kalmışım. Ben normalde korkmam koyundan hiçbir şekilde ama süsecek diye çekiniyorum. Yoksa normalde korkmam. Ben bunları başka yerden 3-4 aylıkken aldım. Orada alıştırmışlar sanırım. Pis. Bak koyun. Öte git bir ya. Çekil. Çekil. Beni bir süs var ya. Çekil. Öte git. Ayakta duracak halim yok. Çekil. Git. Ne istiyorsun oğlum ya? Ne yapıyorum ben sana? Uslu dur. Bak koyun. Gitsene oğlum. Çekil. Çekil. İlla zopa istiyor ya. Nazlımız. Narin ileride. Benli var. Burada pilav var. Kuru fasulye ileride. Ah. Akşam olsa da yatsak. Uykumuz geldi. Eve gittim mi ben de birazdan iftarlık hazırlayacağım.
Nazlımızın keyfine diyecek yok. Narin Hanım ipli olan. Ay, ay, gel, gel. Ulan koyun at, çekil. Allah'ım zopa yok mu sen? Beni süseceksin ha. Gel, gel, gel beni bir süsle, ben sana bir göstereyim gününü. Gel, gel. Ayakta duracak halim yok. Bir de gelecek bana şey yapıyor, vuruyor, vuracak ya. Bak, bozuşmayalım. Cumali Efendi adam ol. Usludur. Sopa da bir vuruşta kırılır yani. O kadar ince. Tek elimle bile kırıyorum. Burada buna sığır kuyruğu derler. Hani ahırların içini falan süpürmek için süpürge yaparız bunlardan biz. Burada bayağı bir var. Gelecek. Bugün ben bunun tosmağını yerim. Bayağı bayağı şey oldu artık. Fenalaştı. Kurbana dekli bekletebilsek. Sakat edecek bir yerimi. Annemiz doğum yapmadı henüz yine. Bekliyoruz bakalım ne zaman. Hayırlısıyla olsun da. Tek o kaldı. Tek o kaldı doğum yapmayan. Bekliyoruz bakalım. Size annemgilin bir kuzusu var. Doğdaştan engelli doğdu. Özürlü doğdu. Bu boyun kemiği kısa. Çünkü gövdesine göre kısa olduğu belli oluyor. Bakın ileride gösterebilecek miyiz? Yanına da gideceğiz şimdi gerçi. Ot yerken boyu yetişmediğinden diz çökerek yiyor. Annem bunu fark etmemiş ilk başta. Ben fark ettim çünkü dizleri çamur. Video çekiyorum teyze hoş. Bilmiyorum teyze. Ha şeyle konuşuyordum. Annemle konuşuyordum. Anne yemek hazırlayacağım. Gel sürüyü ayıralım dedim. Teyzem arkadaşlar. Ne oldu, hayır mı? Daha belli değil teyze ya. Korona testi vermişler de yatırmamışlar. Akşam geldi yatış yapacağız demişler de yarın ameliyat olacak herhalde.
Biliyorum teyze hoş, biliyorum. Bakalım eğer gelme yenge ben hallederim derse gitmeyeceğim. Ama gene bir şey derlerse de gideceğiz. Bugün pazar ya teyze, ona ulaşamazsın. Aziz Allah, şefa senden ya Resulallah. Annemin küçük oğlakları. Koyunun ipi dolaşmış. Onu bir atlaştıralım. Oh. Maşallah şu giden kızımız da aynı şekilde komşumuzun, hatta Sera babamgile ait. Serayı onların babasına, yani ailesine kiraladık, icarladık. Biz icar deriz. Süleyman Demirel Tıp Fakültesini kazandı o da bu sene birinci sınıf. Çiftçi ailenin kızı ama maşallah azmiyle, gayretiyle, ailesinin desteğiyle de tıbbı kazandı. Maşallah. Sen de niye dolaşıp duruyorsun ya? Arkadaşlar bunu böyle bir tanesini takmazsak gidiyorlar. O yüzden takmak zorundayız. Çünkü halsizim, çok halsizim. Rahatsızım biraz. Malum Ramazan ayı.
Bugün ama hava güzel. Serin. Dün bayağı bir sıcaktı. Dün hava güzel. Kuru fasulyemiz Narin kızımız. Narin ne yapıyorsun anne? Sen de mi dolaştın? Ben de bazen hakkından gelemem diye benimki de ipli ama ben şey yapmıyorum, takmadım. Hadi dolaşmış. Yaklaştıralım. Yine sığır kuyruğuna dolaşmış. Evet. Kuru fasulye de şimdiden süsme çalışmalarına başlamış maşallah. Sen de mi süsleceksin lan? Kuru fasulye efendi. Emre abin senin ismini kuru fasulye koydu. Kuru fasulyeci. Emreciğim, biz de yörük olduğumuz için ben de çok severim kuru fasulyeyi. Pilavı ben de çok severim. Evet. Anaları nasıl geliyor? Annem arkadaşlar. Köpek fıtığından ameliyat olacak. O yüzden onların kuyusu benimkinden de fazlaydı ama sattılar. Onların da bayağı azaldı. Ben de biraz azalttım. Çünkü yem ve samanın hakkından gelemiyoruz arkadaşlar. Hatta bu arada almadım, bıraktım artık tamamen. Saman alıyorum. Sadece yem almıyorum. O da eşim iş yerinden bayat ekmek getiriyor. Onları kurutup ekmekle beraber onu veriyoruz. Azar azar. Tavukları da aynı şekilde. Onları da bıraktım yem almayı. Çünkü 510 milyon olmuş çuvalı. Ben o kadar yumurtayı satamıyorum. Yumurtayı çünkü 2 liradan verdiğim halde insanlar almıyor. Zor. Yani o da öğretmenler olmasa o da yok. Öğretmenler alıyor yumurtamı. Ve bu YouTube üzerinden söyledim. Mesela nasıl diye sordukları zaman YouTube kanalım var. Tavuklarımı oradan izleyebilirsiniz diyorum. Bilmiyorum artık izliyorlar mı izlemiyorlar mı. Alanlar devamlı sabit alıyor sağ olsunlar. Annem sopasıyla geliyor. O bir efsane benim annem çünkü. Canım annem. 4 tane çocuk büyütmüş. Videomuzu burada kapatalım arkadaşlar. Hayırlı akşamlarımız olsun. Hayırlı iftarlar herkese. Selametle. Hoşça kalın.